Kızlar uyanın çabuk, çok geç kaldık.
Uf, ne oldu, saat kaç?
Ya saat çoktan yedi buçuk olmuş bile.
Ne? Ya olamaz. Fen sınavı var hem de ilk ders.
Ama saat daha çalmadı ki.
Ay duymadık herhalde.
İyi de üçümüz birden de mi duymadık?
Kızlar çünkü birisi saatin alarmını kapatmış.
Kim yapmış olabilir ki böyle bir şeyi?
Kıvılcım.
Kıvılcım. Yani sırf sınava geç kalalım diye yaptı.
Neyse ki tam zamanında uyandık. Hadi Leyla sen git dolabı aç. Hemen giyinmeliyiz. Hey Leyla formalarımızı çıkarsana hadi.
Buradaydı.
Yok mu?
Yok. Nerede ki formalar?
Bilmem.
Günaydın kızlar. Yoksa bunları mı arıyorsunuz?
Kıvılcım sen ne yaptığını sanıyorsun?
Ay ne yapacağım canım, size iyilik yaptım. Ay baktım formalarınız leş gibi. Ben de gece attım yıkansınlar diye. Hadi yine iyisiniz. Ön yıkamalı programda yıkadım.
İyi de bunlar ıslak. Nasıl giyeceğiz?
Bir kere bizim formalarımız kirli değil.
Evet, sayemde artık değil.
Kıvılcım çok kötüsün ya. Niye böyle bir şey yaptın ki?
Ne, sırf sınava geç kalalım diye değil mi?
Saat de sen durdurdun değil mi?
Aa çok nankörsünüz vallahi. Ben hiç üşenmeden formalarınızı yıkayayım. Uykunuz bölünmesin diye saatinizi durdurayım. Siz bana çemkirin öyle mi? Aşk olsun vallahi. Neyse, servisimizin kalkmasına tam dört dakika var. Ay durun, formalarınızı kurutmanıza yardım edeyim. Kurudu mu? Ay tüh, kurumamış, gördün mü? Neyse canım. Ee, fen sınavından sıfır almak dünyanın sonu değil ya canım.
Üf ya. Kızlar ne yapacağız şimdi?
Ay, formalarımız olmadan Fitnat Hoca bizi hayatta okula almaz.
Kurutma makinesiyle kurutsak?
E, dört dakikada kuruması mümkün değil.
Ee, Selena'yı çağırsak?
Yani bilmiyorum. Selena kıyafetlerimizi kurutur musun demek de biraz ayıp olmaz mı?
Doğru.
Keşke benim hızlı koşma gücüm yerine kurutma gücüm olsaydı.
Buldum.
Ne buldun?
E, formaları nasıl kurutacağımızı.
E sen demedin mi dört dakikada kurumaz diye?
Normalde kurumaz ama özel gücümü kullanırsam kurur. Nazlı hadi sen banyodan saç kurutma makinesini getir.
Tamam.
Hadi Zülfikar biz çıkıyoruz.
Kıvılcım Hanım hemen çıkalım. Kızlar da gelsin.
Ya bana ne ya, gelseler de geç kaldılar işte. Yürü hadi biz çıkıyoruz. Bak Zülfikar benim sınavım var. O yüzünden geç kalmak istemiyorum.
Kıvılcım Hanım kendi ağzınızla söylüyorsunuz. Bu sefer kızları bırakırsak onlar geç kalacak sınava.
Beni ilgilendirmez, kalksalar da vaktinde canım. Hadi çıkıyoruz yola. Bak yoksa Aslı'ya söylerim. Biliyorsun çok fena rencide ediyor.
Ya lütfen yapmayın, ne gerek var ya Kıvılcım Hanım. Hah geldiler işte.
Biz hazırız. Ama siz nasıl yetiştiniz ki? Sizin formalarınız da kurumuş ama.
Ya evet, kurudu.
Ama siz nasıl yaptınız ki beş dakikacıkta?
Dediğin gibi üfledik kurudu işte Kıvılcım. Çok mu şaşırdın?
Evet.
Buyurun o zaman.
Hadi Zülfikar ya. Ya hadi diyorum sana ama. Aa! Aa! Orada çıldırdı ama. Aa! Hay Allah Kıvılcım, bak bütün üstü sırılsıklam oldu.
Evet, şimdi ya sınava geç kalacaksın ya da böyle ıslak ıslak gideceksin okula.
Aa! Nefret ediyorum ben sizden, biliyor musunuz? Nefret ediyorum ben size.
Şu ana kadar tuttuğu bütün nefeslere bir defa da üflerse kurur.
E, buyurun o zaman.